Taisez-vous immédiatement. Qui est le responsable ici? Ramassez cet homme. C'est le comble de l'insolence. Le provoquant.
Ya Allah!
Rien que du bleu, rien que du bleu. C'est ici, mais comment ça se fait?
Le vieux marché brûlant des pièces,
La France, Paris,
des mains qui disent mon sur
Ve şimdi izlediğimiz çizgi filmin nasıl yapıldığını göreceğiz. Öncelikle bu Adobe file'ından başlıyoruz. Adobe Premiere Pro formatında kaydettik. Adobe After Effects kullanmadım bu işlem için. Çünkü birden çok video var ve birden çok kanala ihtiyacım var ve daha rahat hareket etmem lazım. Ayrıca ses eklediğim için ses karıştırıcısı dediğim bölüme ihtiyacım var. Hem alt sesler için hem de Fransızca eklemeler yaptık. Böyle bir çalışmayı bir ay içerisinde yapabilirsiniz. Önemli olan bunu kağıt üzerinde bitirmiş olmanız. Hangi sahnelere ihtiyacınız varsa o sahneleri öncelikle çizmeniz gerekiyor. Bizim burada 5 tane Max file'ımız var. İlk olarak işte Fransız'ın içeriye geliş sahnesi. Burada geldiği zaman ipe takılıp arkasına bakıyor. Bunu neden kullandık? Bunu izleyiciye, filme adapte olabilmesi için bir sahne koymamız gerekiyor. Mesela bu filmlerde nasıl olur? Uçan bir kuş veya işte yolun kenarında gezinen bir tavşan gibi belirli objeler kullanarak kişiyi filme bağlarsınız. En iyi filme bağlama yöntemleri ajitasyon ve güldürme yöntemidir. Kişiyi direkt olarak filme bağlayacaktır. Bu ikisini beraber kullanırsanız süper bir film veya animasyon elde etmiş olursunuz. Bunun en büyük örneği de Babam ve Oğlum filminde olduğu gibi. Kişi bir yandan güldürürken bir yandan ağlatıyorsa bu tarz filmler unutulmaz filmler arasına girer. Yani Truman Show'da olduğu gibi. Biz de burada kişiyi, izleyiciyi bağlayabilmek için en başta gelirken karakterimiz ipe takılıyor ve arkasına bakıp tekrar yoluna devam ediyor. Hem karakterin güçlülüğünü gösteriyor hem de biraz daha burnu havalarda olduğunu, tek buraya gelerek herkese bir şeyler söylemeye çalışıyor.
İlk sahnede öncelikle Fransız'ın gelişinde bu sahneleri biz tek tek yapmadık. Hazır kemik sistemi dediğimiz hazır kemik sistemi kullandık. İçinde hazır kemik sistemimiz var. Ve hazır bir hareket bu. Bu hareketi yapmaya çalışırsam bu filmi bir ayda, yani bu animasyonu bir ayda bitiremezdim. Ya da çok uğraşırdım. O yüzden hazır bir karakter animasyonu kullandık. Daha sonra Osmanlı'nın gelişi. Burada da biraz göbekli bir Osmanlı karakterimiz var. Türk göbeği dediğimiz kasketiyle hepsini modelledik. Yine burada çizmesi, şapkası, bunları da tek tek modellemek zorundaydık. Karakterimiz gayet basit. Üstünde elbise yok. Tek bir modify bölümünden oluşuyor. Sadece çizmeler, ayakkabılar, çizmeler ve şapkalar ayrı ayrı modellendi. İlk sahnemiz böyle. İkinci sahnemizde Fransız'ın tokatı var. Fransız tokadı dediğimiz. Öncelikle Fransız tokadında artık burada hazır karakter, hazır kemik hareketi olmadığı için o ilk girişten sonra burada kendimiz animasyonu veriyoruz. Burada tersten yaptım ben öncelikle. Daha sonra çıktıyı aldıktan sonra Adobe'de bu işlemi terse çevirdim. Hata yaptığımı anladığımda tekrar animasyonu baştan düzenlemedim yani. Şurada eldivene işte orada eldivene animasyon verdik. Bend ile animasyon verdik. Normal editable poly bir nesneye bend animasyonu verdik. Şu havadaki şu salınım hareketi için. Yine kemik sistemini biz hareket ettirdik. Burada gerek yok. Burada kendi kemik sistemimizi, hazır kemik sistem hareketlerini kullanmaya gerek yok. Sahneyi bu şekilde zaten hazırlamıştık. İkinci sahneden sonra biz kültürel farklılıkları ön plana çıkarıyoruz. Fransız tokatı düelloya davetti. Bizimki de Osmanlı tokadı karşılık veriyor. Burada da yine hazır kemik sistemi yok. Yine kendimiz veriyoruz hareketi. Şurada gerilerek Mehteren Marşı ile beraber tokatı yapıştırıyor. Yine burada dikkat ederseniz tokatı göstermiyoruz. Bunlara gerek yok. İzleyici zaten bunları tamamlayacaktır izlerken kendi kafasında. Nasıl animasyon filmlerinde işte tam çarpışma sahnesinde aracın içini gösterir ya da işte tam binaya çarparken binanın içinden veya dışından görsele geçer. Böylece sizi olaydan kurtarır. Yani ilk çarpışma sahnesinde etrafı dumana boğar ve sizi onu olduğunu düşündürmeniz gerekir. Burada da aynı şekilde biz tokatı atıyormuş gibi yapıp daha sonra karakterin ikinci bölümüne geçiyoruz. Yani işte nereden başlamasını istiyorsanız biz burada işte Fransa'nın göbeğinden çıksın istedik. Burada da işte bir Eyfel Kulesi var ve buradan toprağın altından çıkıyor. Öyle bir vuruyor ki toprağın altından çıkarak Yeryüzünde sekiyor ve kamera açımızı büyütelim biraz. Üçüncü sahnemiz. Pardon, dördüncü sahnemiz. Burada kamera yakınlaşıyordu buraya. Göz hareketleri için. Peki yakınlaşma hareketi nerede? En sonda şu şekilde yakınlaşıyoruz. Ve etrafa bakış ve bayılma sahnesiyle bitiriyoruz. En son çizmeleri gözüküyor. Ve daha sonra işlemimiz bitiyor. Burada tabii ki hatalarımız var. Dört dörtlük bir çizgi animasyonu değil, yani bir animasyon değil. Mesela sekme sırasında işte gözlerin arkası gözüküyor. Bazı boyun bölgelerinde açıklıklar var. Ve şöyle gösterecek olursak mesela en son düşüş sahnesinde Editable Poly ile oynadığımız için işte bazı vertexler alta kaymış durumda. Ama bunlar bizim sahnemizde göstermediğimiz şeyler. Karakterler yine Morpher'la bağlı. İşte kemik sistemi, vücut ve kafa ayrı. Kemik sistemi aynı ama vücut ve kafa ayrı. Kafa bölümünü ayrı olarak yaptık. Daha sonra vücudun üzerine giydirdik. Normalde nasıl olması lazım? Tek yekpare olup işte oynama yapmamız lazım ama biz burada kolaya kaçıyoruz. Zaten şuradaki ayrımı film sırasında göstermiyoruz. Üst üste bindiği için ve az modelleme yaptık. Burada renk uyumuyla bunu hallettik. Normalde ne olabilirdi? İşte genellikle yapılan yöntem yakalı bir modelleme yapılır kişinin elbisesi üzerinde. Daha sonra buraya kaplama atılır ve boyun bunun altına sokulur. Bu sayede kafayı ayrı çalışabilirsiniz. Kafayı ayrı çalışmanızın ekstra size getirisi vardır. İşte Morpher aracıyla daha rahat oynarsınız. İşte diğer bir yöntem neydi? Böyle Morpher'la uğraşmazsınız. Karakter yaşına bağlı tabi. Mesela 0-8 yaş arası için çalışıyorsanız bu işlemleri buraya resim atayarak da yapabilirsiniz. Morpher'ı kullanmak zorunda değilsiniz. Daha sonra hepsinin çıktısını aldık. 1, 2, 3, 4, 5 sahnemiz vardı. İşte ilk sahnemiz hazır kemik sistemi demiştik. Daha sonraki sahnelerin hepsini kendimiz yaptık. İşte etrafa bakma, sağa sola bakma ve bunların hepsinin çıktısını alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 sahnemiz var. Bu çıktıları birleştiriyoruz. Üstüne ses atıyoruz. Ondan sonra Fransızcasını atıyoruz. Daha sonra işte hangi müzikler çalınacaksa onları atıyoruz. Bunun için de Adobe Premiere Pro programını kullandım. After Effects programını kullanmadım. İşte alt kısımda bize kanallarımız var burada. Kaç video varsa bu video 1'de arka arkaya koyduk. Bir önemli nokta daha. Biz burada sahneleri hazırlarken Mesela çıktı aldığınızda şu şekilde gösterelim. Delete'e basalım. Normalde arka sahne sabittir. Sonradan ben bunu işte Max'ten aldığım sahne sadece bu. Şunu biraz daha büyütelim. Daha iyi anlaşılsın. %75 diyelim. Şimdi normalde karakterimiz burada çıkıyor. Ama arka fonu sildiğimizde şu şekilde arka JPEG bölümünü sildiğimizde esasında sabit olan bir arka background dediğimiz arka bölüm fotoğrafımız var. Bu hem yaptığınız animasyon hızlanmasını sağlar hem de daha net bir çıktı almanızı sağlar. Çünkü karakter hareketli, daha iyi renderlarda daha güzel net gözükmesini istiyorsanız arka fotoğrafla uğraşmaz. Hem de aldığınız render süresi kısalır. Sürekli olarak arka fonu renderlamanıza gerek yok. Bu arka fonu sabitleyip karakteri önde hareket ettiriyoruz. Animasyonun birinci kuralı bu. Yani sabit bir arka ekran olacak, arka fon olacak. Önünde karakterler hareket edecek. Bu sayede yaptığınız animasyon daha hızlanır. Boşu boşuna arka ekranı sürekli olarak renderlamamış olursunuz. İşte biz daha aksiyon sahnesi yapmak istiyorum diyorsanız aksiyon sahnenizi bunu baz alarak yapmanız lazım. Sürekli olarak değişen bir arka ekran üzerinde aksiyon sahnesi yaparsanız bu render sürenizi çok uzatır. Yine onda da bazı işte hileler var. Nedir? Sahne eğer hareketliyse veya gerçek hayatta bir sahne yapıyorsanız kamera hızıyla, arkada akan kamera hızıyla 3D Max'te oluşturduğunuz kamera hızını eşitlerseniz o zaman iki görüntüyü üst üste bindirdiğinizde bir sıkıntı çıkmaz. Böylece arka ekran sabit ekran gibi olacaktır. Yani ne demek istedik? Hareketli bir sahne var önde bizim hazırladığımız. Arkadaki kamerayla da çektiğimiz bir hareketli sahne var. Kamera hızları aynıysa bu işlemleri üst üste bindirebilirsiniz. Normal sabit arka görüntüsü gibi olacaktır. Birçok filmde bu vardır zaten. İşte camlar kırılır. O sırada adam aşağı iner. Halbuki kırılan camlar sonradan eklenen camlardır. Yine bunu Video Copilot'tan o hazır animasyon sahnelerinden izleyebilirsiniz bu tarz filmleri. Biz de bir tane yaptık. Onu da göstereceğiz daha sonra. İleriye alalım. Buradaki sahneyi silelim. Yine arka, gördüğünüz gibi arka ekran yok. Karakterimizde bazı hatalar var. İşte göz kısımlarında hatalar var. Ama bunlar zaten normal bir izleyen dikkat etmeyecektir.
Şuradaki ilk giriş sahnesi Max'te hazırlanmadı. Şurada işte yürüyen bir çadır var. Kaleye doğru gidiyor. Bu sahne Adobe After Effects'te hazırlandı. İşte 3-4 tane, şöyle göstereyim size. 3-4 tane resim atılarak yapıldı. Her resmin targası var. Targa dediğimiz işte şu mesela bir targa. Şunu sildiğimiz zaman targasını, şu nokta nokta olan yerlerin targası şu siyah beyaz fotoğraf. Targa dediğimiz film fotoğraf kareleriyle yapıldı. Böylece etraftaki yerler gözükmüyor. Sadece çadır gözüküyor ya da işte sadece kale gözüküyor. Eğer bir çizgi film hazırlamak istiyorsanız bu şekilde tek tek sahneleri hazırlayıp işte arka bölümü oluşturup çizgi filminizi tamamlarsınız. En fazla bir ayınızı alır. Mutlaka uğraşmanız gerekir. Karakterlerle ilgili olarak karakterler sadece Editable Poly ile yapılmıştır. Üstüne işte mesh atanır. Editable işte hazır kemik sistemini oturtturmak için skin komutumuz vardı. Onu atadık. Şunu küçültelim biraz. Sonra şurayı da perspektif ekranına getirelim. İşte karakterimiz burada. Normalde bu şekilde duruyor. Daha sonra bunu boyuyoruz karakteri. İşte çizmesiydi, alt kısmıydı. Burada da karakteri boyamak için UV map kullanıyoruz. Normalde sadece dış yüzeyi modelliyorum. Elbise falan kesinlikle giydirmiyorsunuz. Normal bütün işlemleri tek bir yüzey üzerinden hallediyorsunuz. Ekstradan bir daha bir daha Editable Poly oluşturmayın. Elbiseleri direkt olarak üzerine giyin. Alt kısımlara gerek yok zaten. Hazır kemik sistemine giydirdiğinizde şapka ayrı, gözler ayrı, dikkat edin, bıyıklar ayrı. Bu şekilde işlemimiz tamam olacaktır. Gördüğünüz gibi normalde işte buralar yok, yüz kısımları yok. Bunları tek tek üstüne kaplama olarak atıyoruz. Yine aynı şekilde Osmanlı karakterimizde de öyle. Bu karakter ikisi aynı tornadan çıkma. Yalnız işte burun yapıları, göbek kısımları farklı. Gözleri falan aynı. İşte elbiseleri farklı. Bu tarz şeylerle karakterinize değişik özellikler kazandırıyorsunuz. Şimdi diğer bir videomuza geçelim.